Hello herkese.
Hello.
<laughs> Herkese merhaba. Güneşli bir günden.
Merhaba.
Ne güneş ne güneş.
Şimdi bugün pazar.
Alayım ben.
Eşim bugün annem ve babamla dışarıdaydılar. Bugün fğı denemişler. Baba fğı nasıldı? Beğenmemiş. Beğenmedin mi? Sen anne? Gel bakayım.
Bir biber atmışım, bibere atmışım. <laughs> Babana da kendime de.
Azıcık, azıcık.
Bence o yüzden babam
Hem
Ay.
beğenmedi.
ağladım hem yedim.
Annem dedim.
O biber çok acı.
<laughs> Ama az koydum çarşı.
Dedim sos katmadan önce deneyin bir.
Evet.
Bir yudum aldılar, ondan sonra hemen biberi kattı.
Ama şey yapma. <laughs> Şey nedir o?
Hadi.
Arabaya. Şimdi Hintli yemek deneyimlemeye gidiyoruz.
Ben de süreyim.
Evet.
Tamam, aç kapıyı dedim.
Bugün fğı denemişler, Vietnam çorbası işte. Birazcık sos kattıkları için sanırım tadı değişti. O yüzden pek beğenilmemiş. Ama zaten damak tadına değişebilir o yani.
Uygun değil.
Beğenilmeyebilir. O yüzden sıkıntı yok. Denemeye devam. Şimdi Hintli yemek yiyeceğimiz için biraz Türk yemeği gibi. O yüzden onu beğenirsiniz. Sıkıntı yok. Tavuk, et yemekleri. Evet. Eşim Bey de burada. Ben işteydim. İşten geldim. Böyle biraz dağınık anlatıyorum. Oradan oraya atladık. Şöyle çevireyim şunu. Hava güzel.
Şimdi güzel.
Şimdi güzel, evet, serinlik derken.
Çok güzel. Akşamüstü hep böyle işte güneş açıyor normalde. Köşesi çok şeydi. Evet, hadi gidelim. Geldiğimiz yer burası. Herhalde doğum günü etkinliği vardı. Kokuları alıyor mu? Nasıl? Baharat kokuyor.
Bakacağız. Ay baba ya ben inan ki çay kaşığı üzerinden attım yani az attım bir de.
Gel. O çok acı oluyor.
Aman Allah'ım.
Bye.
Bye.
Gel anne. Nasıl kokuyor?
Bu arada
Çok güzel değil mi?
You having a party? No? Okay.
Buyurunuz. Babam şimdi inceleme yapıyor. Nasıl baba? Bildiğim bir şey var mı? Siz geçin.
Lokum gibi bir tek bir şey gözüküyor.
Ha?
Lokuma benziyor.
Değil mi? Biraz helva gibi bazıları. Mesela şu helvaya benziyor.
Helvaya benziyor, evet.
Bunlar tatlı. Dessert.
Tatlı, evet.
Değişik. Ondan alırız.
Hintlilerin yaptığı tatlıydı onu çok merak ediyorum.
Hı hı.
Aslında
Bir ışık oradan vuruyor.
Neden?
Daha
net olur.
güzel çekerdi. Ya da oturun. Boş ver.
Ha, aynen.
Açayım mı suyu?
Evet. Öyle değil. Şurada. Şöyle yapıyorsun. Hadi hepimize azıcık. Azar azar. Sen geçen buradan ne içmiştin? Tadı güzeldi.
Sen beğendin ama ben beğenmedim.
Şey hiç mi?
Şey suyu.
Ne suyu?
Bulursun şimdi. Okey.
Ananas suyu aldım. Watermelon aldım.
Ha, oydu işte.
Bundan böyle deneriz. Şöyle. Bu kola zaten sıcak. Yok.
Ben bak.
Şunları alalım, şöyle koyalım.
Püre mi diyor bu? Püre. Öyle mi?
Hı?
Pure.
Pure. Pure.
Püre.
Pure demek
Turşudan da söyle baby. O turşudan tadalım.
tamam.
Bir de o sosları da söyle bize.
Yani %100 gibi. Gerçek. Sırf.
Katkısız.
Sırf. Ha, katkısız.
Sırf. Sadece.
Hı hı. Orijinal, katkısız.
Çıkla.
Sen şey yapmadın mı?
Katkısız.
Alerjin hala devam.
Yo yo, hayır, o şey sarıldım ya sakallarımda. Evet. Şöyle şimdi çok peçete kullanılıyor çünkü.
Kavrulmuş.
Çok çok
Nohut var onda.
Evet, nohutun kavrulmuş şeyi bu.
güçlü bir tadı var.
Ekmeği, çıtırı.
Dur, babam turşuyu deniyor.
Acaba doğru mu? Bir soralım.
Kaşıkla al istiyorsan. Şöyle.
Yok yok.
Şöyle sür.
Yüzüne bak.
<laughs>
Bunu soracağım ben şey. Bu nohut kavrulmuş şeyine benziyor. Çok güzel çıtır.
Murat sorar. Nasıl? Ben de alayım şöyle. Onu sevdin ama baba, he? O sosu. Anne.
Bakacağım nedir?
Şu çok fena.
Değil mi?
Şunu döndürsene bana. Hı. Ben de sıra.
Patlıcan da mı var?
Çok şey. Güçlü. Ben de güçlü dedim.
Çok çok az, çok az. O yiyemezsin onu ya.
Acı değil ama baharatlı. Aşırı baharatlı.
Aşırı baharatlı anne.
Dolduruyorsun şeyin üzerinde.
Doldurmadım. Kaşıkta duruyor.
<laughs> Gitsin, ne olacak yer?
Engellemezsem hemen gidecek ya.
Gitsin, o yiyecek. Değil mi? Karışmıyoruz. Bu ne?
Çocuk işte.
Cacık mı bu?
Caciki.
Haydari.
Onların cacığı.
Caciki, caciki.
İçine soğan falan var herhalde.
Hı?
Değişik.
Yok, güzel.
Tuzu az bana göre.
Güzel ya. Dua mı ediyorlar? Ses geliyor.
Yok, şarkı bu, onların şarkısı.
Yok, şeyi duyuyor mu?
He, arkadan.
Hem şarkı çalıyor arkadan hem de buradan şey çalıyor. Dua gibi bir şey.
Bütün şeyi tekrarlıyor.
Bu kremalı. Niye siz içmiyorsunuz?
Bu nohut mu demiştin? Hangisi nohut? Nohut ekmeği.
Ekmek, ekmek.
Ekmekte nohut var gibi.
Hı.
Öyle mi?
Onu soracağız bir.
Bak annem de turşuyu bizim gibi sevdi. Ah. Anne.
Sevdin mi anne?
İkinciymiş.
Güzel. O zaman sevdin.
Bunun şey var, farklı bir
Hı. Geldi.
şey soralım. Bunun malzemesinde ne var?
Nohut var. Bu körili tavuk.
Evet.
O neydi?
That's the bamboo cake. That's the butter chicken and the
Bu geçenki yediğimiz et.
Perfect, thank you. Yeah. Can we ask, is this made out of
Nohut.
İçinde nohut.
Jesus, I can't even say the name in English now. Chickpeas.
I have no idea.
<laughs>
Can you ask if it's chickpeas flour?
I will just call.
Thank you.
Şunları.
Öğrenip mi gelecek?
Bu mercimek.
Mercimek.
Wow.
Bu et, bu chicken.
Evet.
Pilavlarımız. Yok yok.
İkimize buraya koyalım, ikimize oraya.
Aynen. Buyurunuz efendim.
Tamam, sen bunu içeceksin.
Aha.
O yemek öncesi vitamin.
Evet. Şeyde biz İran restoranına gittik Neriman'la. Safranlı pilav yiyelim dedik. Aa, safran ucuna küçücük koymuşlar.
They are just checking that because we are not making that one here. So they are checking the description.
Okay, yeah. It's very nice. We just want to know what it's made from.
Baba, koyayım sana. Bu farklı geldi bu sefer sanki.
Olabilir. Hiç hatırlamıyorum.
Bak bir tane pilav olabilirmiş.
Son gelişimizde neyi ısmarladığımı hep atıyorum kafadan.
Yok, pilavı yiyoruz ya.
Peki çocuğum.
Yeriz sonra da. Tadına bak bakalım.
Işıl işe götürüyor zaten. Geri kalanları.
Ve yarın gitmeyeceğim. Sen yersin öğle yemeğinde.
Paketliyorlar mı?
Hı?
Burada hep
Paketliyorlar mı?
Evet. Yeah.
paketli, kendin paketliyorsun. Take away paketi alıyorsun.
Süper, süper. Harika.
Acı olabilir. Ekmek de al baba.
Güzel mi baba? Vallahi bunu da beğenmedi ya adam.
Aa.
Baharatlı fazla.
<laughs>
Sen baharatlı yer. Anne getir. Tabağını. Senin hangisini sevdireceğiz? En yakın Türk yemeğine bu.
En yakın bu.
En yakını bu. Mercimek ne? Onu bilmiyorum.
Al al.
İlk defa yiyeceğim. Aa, anneme de ver baba.
Ama bölüşelim biz.
Al.
Oo, kırmızı biber çıktı. Bundan da alın anne. Mercimekten.
Ay, yeşil.
Ha, şuraya koyalım. Babam falan da mercimek alsın.
Enfes.
Şu.
Hı hı. Annem koyar şimdi.
Tadına bak sonra soruyorum. Değil mi?
Bu acısız.
Mercimek güzel. Hı hı. Ben de böyle.
Ben bunu bayağı seviyorum.
Şöyle şey ya kaçacak mı falan.
Hmm, hmm, hmm.
Aman çek. Yağ akıtır baba, dikkat et. Böyle ekmeği bandıra bandıra yiyoruz.
Ne oldu anne?
Hı?
Baharatın şey değişik baharat koymuşlar. Mercimek.
Hmm.
Mercimek daha az baharatlı geldi bana. Ötekilere göre. Hı? Ben
Yani 2-3 gün siz evden çıkmayın çünkü kötü olur.
<laughs>
Olur.
Kokarca gibi dolaşırız artık. Köpekler de bizi tanıyamaz.
Aa.
Hmm.
Köpekler bunlar bizdendir artık.
<laughs>
<laughs> Bunlar tam kilo aldıracak yemekler.
Burada yani 4 kişilik yemek ısmarladık anne.
Evet.
75 dolar burada, tamam mı?
Bu aşırı ucuz. Böyle bir şey git. Değil mi?
Biz de biraz abarttık bugün. Yani genelde belki bunu almazsın. Tamam mı? 65 dolar, 63 tane içecek aldık.
Ha, bu gerekli bir şey değil.
65 dolara 4 kişi yedirmek harika bir şey.
Ya. Ve bu bir şişçiye götüreceğim. Böyle bir şiş yediniz mi bakalım. Bizim şişi hep görüyordunuz ya. O şişçi de
Üst üste yemeyelim ya.
üst üste değil canım. O şey atıştırmalık bir yer. Ama doyurucu. Biz yiyoruz dedik yani. Bak biz önümüze düşeni. Siz eski Işıl'la karıştırdınız.
Bundan da alır.
Ha?
Bundan da.
Pilav da al diyor.
Alırız alırız şimdi.
Evet, şimdi yemek şeyini sormam gerekiyor. Yemeklerimizi yedik. Eşim hala devam ediyor. <laughs> Bir soralım bakalım beğenmişler mi?
Ben de ekmeği yesem mi yemesem mi?
Baba? Evet. Yorumlarını
Yemekler güzel. Ama baharat biraz bizim ağız tadımızdan biraz şey fazla fazla.
fazla. Hint yemeği.
Hint yemeğe alışacağız.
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 Sen en çok beğendiğin hangisi oldu? Ekmek mi?
<laughs> Ekmek, mercimek,
Sarımsak mı? Mercimek.
Hmm.
Ekmek ve mercimek. Bir de içecek.
İçecek.
Aa, ananas sevdi.
Ananas.
Sen anne?
Ya ilk defa böyle bir yemekle <laughs> karşılaşıyorum yani. Öncelikle bir de bugün oğlum bizi götürdü.
Komik ya.
Fığ yediniz.
Vietnam yemeğini, çorbası içtik. İlk damak değişikliği oldu.
<coughs> Evet.
İkinci bu oldu.
Evet.
Yani Türk yemeklerini pek andırmıyor ama tat olarak andırıyor. Mercimek güzeldi. Eti beğendim.
Et çok güzeldi.
Eti çok beğendim. Ekmeği çok beğendim. Pilav tuzsuzdu.
Evet, onda tuz yok. Cacıkta tuz yok.
Soslar harikaydı.
Evet.
Yani çocuklarıma teşekkür ediyorum böyle bir şey yaklaşık.
Ama senin bir numaran et ve ekmek oldu.
Evet.
Ay, mercimek oldu.
Mercimek, et ve ekmek. Ekmek mi harika. Üçüncü ekmeği yiyorum.
<laughs>
Bir ekmek daha var iki tane.
Onları da paket yaparız.
Tamam. Üç tane hatta.
<laughs> Yerim.
Kahvaltıya şeye koyarız.
Evet, tadım günlerimiz devam edecek.
Fesen.
Bugün Hintli yemeği tattırmak istedik. Yarın ben izinliyim, salı günü izinliyim. Artık neler tattıracağız göreceğiz hep beraber. Yani güzel geçecek, gezdireceğiz yavaş yavaş. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Böyle bir akşam yemeğimizi çekmek istedim. Çünkü annemler geldiğinde hep tattıracağım, onlara tattırmak istiyorum falan diyordum. O yüzden başlattım vlog. Umarım beğendiğiniz bir vlog olmuş. Beni takip edip destek olursanız çok sevinirim. Bir sonraki vlogda görüşmek üzere.